Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin hepinize. Koç burçları için kapattım. Koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız ve hype'larsanız çok mutlu olurum sevgili koçlar. Bakalım nasıl bir hafta. Taşınmakla ilgili böyle bir isteğiniz mi var? Çok mu bekliyorsunuz? Bir türlü ilerlemiyor mu? Sanki böyle bir durum varmış gibi. Veya şu da olabilir. Evleneceksiniz, ev arıyorsunuz, ev bulamıyorsunuz ya da işte bulunduğunuz yerden farklı bir yere gideceksiniz. Sanki böyle ev taşımak, evlenmek konularıyla ilgili bir ağır aksak giden bir şeyler varmış gibi. Belki eviniz var, kiracınızla ilgili konular gündeminizde olabilir. Gözlük kullanan birisi var. Bir gözlük. Değişik birisi ama bu. Bunu şey yapamadım ya. Çok farklı bir yüz çıkmış. Kafası çıkmış sadece. Gözlük var. Şimdi bu kişinin hayat ya bu kişiyle bir yüzleşme yaşayacaksınız. Gözlüklü birisi. Yüzü çok değişik geldi. Tarif edemiyorum şimdi. Saçma sapan bir şey <laughs> söyleyebilirim diye. Şimdi bu kişiyle ya yüzleşeceksiniz veya bu kişinin size söyleyeceği bir şeyler olabilir. Bunun bir araba konusu var bu kişinin. İşte arabamı almak istiyor. İşte bir araba alacaksınız, böyle biriyle muhatap olabilirsiniz ama bu değişik birisi. Birazcık hani kötü biri değil ama hani kabaca savsaklıyor mu, bir şeyleri mi geçiştiriyor? Hani biraz gamsız birisi olma ihtimali fazla. Böyle biriyle yüzleşiyorsunuz. Yani belki de alım satım falan yaparsanız dikkat edin. Daha böyle garantici olun. Beşli bir zamanda böyle biriyle yüzleşmeniz, yani yüzleşmek derken yüz yüze görüşmeniz var aslında. Yüzleşmek dediğimiz başka bir şey. Yanlış söyledim. Şimdi çocuğu olanlar için çocuğunuzla ilgili bir durum olabilir. Özellikle erkek çocuğunuz varsa sanki böyle çocuğunuzun işte o yaşlarda, onu yaşayabilecek yaşlarda olan buluğ çağında bir çocuğunuz belki olabilir. Çocuğunuzun agresif hareketleri olabilir. Çocuğunuzla ilgili şeyler olabilir, haberler olabilir. Çocuğun böyle ne bileyim Ya bu normalde böyle değildi benim çocuğum, ne oldu buna birden diyebilirsiniz. Biraz şey olabilir, agresif olabilir ya da onun küçük bir aksilik yaşayabilir. Bir erkek çocuğundan bahsediyoruz. İşte belli bir yaşta, hani böyle ergenlik yaşı olur, daha biraz küçük olur belki. Yaş olarak bir şey söylemiyorum ama bir erkek çocuğundan bahsediyoruz. Yani sizin çocuğunuz, sizden küçük olan, belki de bir kardeşiniz, erkek kardeşiniz olabilir. Yani birisi size var ya böyle söylemese de birisi size o kadar sizinle ilgili pişmanlıkları var ki ben bunu niye ona yaptım, ben bunları yaşıyorum, ona yaptıklarımın bedelini ödüyorum. Bu kişi var ya aslında içinde, hayatında böyle sürünüyor gibi düşünün. Hani belli etmiyordur, belki dik duruyordur, kimseye söylemiyordur, belki söylüyordur. Ama burada bunun bir pişmanlığı var. Size zararı dokunan, size haksızlık yapan birinin pişmanlığı var. Ya da o kişinin başına kötü şeyler gelebilir. Bunu duyabilirsiniz ama sürünen birisi varmış gibi böyle hani sanki böyle sürünerek size geliyor. Bu illaki yanınıza gelmek olmayabilir. Uzakta olur, yakında olur. Belki de gerçekten gelmek de olur ama bunu şey yapıyor böyle içsel, bu birazcık da belli etmiyor bazı şeyleri belki de. Hani kendi suçunu, ne kötü bir şey o ya. Hani kendi suçunu şey yapmıyor. Tamam ben sana bunu yaptım, haklısın, özür dilerim falan yapmayan biri olabilir. Birazcık böyle ben ben diyen biri olabilir. Bu kişiyle ilgili bir şey duyabilirsiniz. Ya da bu onu yaşıyor. Bu içinde yaşadığı şey büyüyebilir ve duyulabilir yani öyle düşünün. Bir erkeğin sağlık sorunu olabilir. Bu erkek böyle birazcık böyle nasıl söyleyeyim, üreme organı ya da işte ne bileyim mide, yani bağırsak, böbrekler, bu da olabilir. Ama bir erkek bu. Bir erkeğin böyle bir sağlık sorunu olduğunu duyabilirsiniz. Hayatınızda bir uyanış var. Yani bir uyanış. Siz ruhsal olarak da iyi hissedeceksiniz kendinize. Birazcık böyle kapalı gibiydiniz belki. Ya da bazı şeylere yani psikolojik olarak iyi olmayabilirsiniz ama uyanışa geçeceksiniz. Yani kendi kıymetinizi bence bileceksiniz. Ya bu niye böyle yapıyor, bu olay niye oluyor demekten bir kere vazgeçin. Yani dua edin, maneviyatınızı güçlendirin. Size zarar verenler farkındaysanız, gerçekten psikolojik anlamda sizi aşağı çekenler varsa uzak durabiliyorsunuz, uzak durun. Ama kendi ailenizde ise tabii ki zor. Hakikaten ailede olması o kadar zor ki. Koçların bir de aileden yana pek şansları gerçekten olmaz. Kıymetleri bilinmez koçların.
Çocuk enerjisi taşırlar. Böyle sanki böyle Mars'ta etkilidir ya, böyle hani güçlü, sanki o her şeyi halleder gibi gözükür. Aslında çok duygusaldır. Ben zaten bunu söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Koç çocuğunuz varsa anne baba olarak ay o güçtür bilmem nedir o şeydir falan deyip sevginizi göstermemeyi ihmal etmeyin. Haksızlık yapmayın bir kere. Kimseye yapılmasın. Yani herkes çocuklarınıza ayrım yapmayın. Aa o güçlü hallediyor ya işte kendi başına çekip çeviriyor her şeyi demeyin yani. Burada bir tarafta da şey var. Hani diyorum ya hani bir tarafta böyle daha ağlak mağlak bir çocuğunuz varsa aa nasıl olsa o şey o zavallı ya şöyle böyle demeyin yani. Bir koç burcunun kıymetini bilmeniz gerekiyor. <laughs> Koçlara yorum yapıyorum ama koçların çevresindekileri söylüyorum. Gerçekten burada oran fazla. Koçların pek kıymeti bilinmez. Niye biliyor musunuz? Fazla fedakar, kendi başına yapar, kendi başına halleder gibi görünüyor ama sonuçta onların da sevgiye, ilgiye ihtiyacı var. Yani bir de görünmeye, haksızlığa zaten gelemezler. Mars bir kutlama var hayatınızda sevgili koçlar. Merak etmeyin. Allah gönlünüze göre versin. İyi olanların, böyle kalbi temiz olanların, koçların böyle bir kutlama var hayatınızda. Gerçekten artık böyle sıkıntı yaşayan bir koç burcuysanız onları halledeceksiniz. Bir kere içsel olarak değişin. Bırakın, boş verin, takılıp kalmayın. Eğer takılıp kalıyorsanız bir koç belki de bir önceki burç olan balıktan etkilenebilir. Balık biraz daha böyle takıntılıdır, böyle bir kendine acır falan ya. Siz öyle olmayın. Güçlü olun. Zaten temiz kalplisiniz ve Allah güzel şeyleri karşınıza çıkaracaktır ya da sizi galip getirecektir düşmanlarınıza karşı. Yani olmaz demeyin, mutlaka kazanan siz olursunuz. Bir kutlama var hayatınızda. Yeni bir kutlama, yeni bir başarı. Sanki böyle bir sevineceğiniz bir şeyler yaşıyorsunuz arka arkaya. Önümüzdeki günlerde zaten burada hani böyle hemen yarın gibi düşünmeyin bu rahatlamayı. Bu birkaç zaman böyle yavaş yavaş da olsa gerçekten rahatlama ve güzel şeyler olacak hayatınızda. Bir kere kökleniyorsunuz. Yani işte oradan oraya giden bir koçsanız ya da bir düzene oturtmadıysanız işinizi, ailenizi neyse bu kökleneceksiniz. Bazılarınız belki bir haber bekliyor işle ilgili. Bu haber gelecek. Bir köklenme. Yani bekarsanız, savruluyorsanız evleneceksiniz. Bir köklenme olacak hayatınızda sevgili koçlar. Hatta bazı koçların böyle evlenip ayrılmışsa ikinci evliliği bile düşünebilecek kadar. Çünkü burada ilişkinizle ilgili yani böyle kalp, böyle sevgi, aşk, Onu istiyorsunuz artık. Belki istemiyordunuz şimdiye kadar. Ben kimseyle uğraşamam diyordunuz. Onu isteyeceksiniz artık. Koç kadın da öyledir. Yani güçlüdür, güçlü görünür. Zaten güçlüdür de savaşır. Ağlamaz, zırlamaz öyle. İşte zaten bazen ağlamak, zırlamak mı gerekiyor acaba? Öyleleri daha mı kıymetli oluyor? Siz de öyle. Yani böyle sanki böyle hayatınıza güzellikler gelecek. Yeter ki niye olmuyor, ay öyle oluyor falan demeyin. Yani ümitsizliğe kapılmayın koçlar. Kadın ya da erkek olun fark etmiyor. Yani terfi falan bekliyorsanız ya da bir emeklilik bir şey bekliyorsanız sanki bir şeyle ödüllendiriliyorsunuz. İşte tamam al bu senin, tamam sen şunu hak ettin falan gibi bir durum olacak sizin hayatınızda. Belki çalıştığınız iş yerinde yükselme imkanınız varsa yükselebilirsiniz. Bir şans var. Daha çok böyle iş hayatı, böyle ödüllendirilme, böyle bir tabii bununla birlikte maaşınız, paranızla ilgili de bir artış olabilir. Beklediğiniz bir para varsa bu gelebilir. Tıknaz, hafif kilolu gibi birisi var. Hasta olabilir hanede. Çok uzun değil, zayıf biri de değil. Böyle birisi var. Sanki ufak bir rahatsızlık mı geçirecek ya da evin içinde olacak bir aksaklık, bir ufak bir kaza, işte evin içinde bir durum olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu hane içindeki bir durum. Siz ya da haneden birisi olabilir. Bir haber duyacaksınız ve bu habere şaşıracaksınız. Şaşıracağınız bir haber var. Bakın onu size söyleyeyim. İyi mi kötü mü net bir şey söyleyemiyorum. Ama hani şaşıracaksınız. Yani bu nasıl oldu, bu nasıl yaptı, bu nasıl, yani öyle bir haber, böyle şaşıracağınız bir haber. Çok kötü gibi gelmedi. Çok iyi de değil, birazcık o şaşırmaktan şeyi yok. Ama bence kötü bir haber değil sanki bu. 45 rakamı çıkmış. Böyle bir numara varsa tanıdığınız, çevrenizden biri bir telefon numarası olabilir. Burada güzel bir haber var, merak etmeyin. Ve İ ve N harfi birinden çok güzel bir haber alıyorsunuz sevgili koçlar. İ harfi, N harfi. Bakın ayrı ayrı da olabilir bunlar. Aynı kişiye de ait olabilir. Çünkü İ ve N harfleri çıkmış. Bir de hanenize birisi gelmek istiyor da uzakta bir türlü gelemiyor. İnce birisi, uzun gibi birisi. İnce, uzun, evet gibi <laughs> değil. Öyle yani bu kilolu değil, kısa boylu değil. Orta boylu olabilir ama ince birisi hanenize doğru böyle yönlenmiş geliyor. Ya da niyet ediyor ya da sizi düşünüyor. Aklında siz varsınız. Sizinle ilgili kafasında bir şeyler var. Ya da işte ayrıldınız, barışmak istiyor belki o kişi. Bu şey de olabilir. Akrabanız, kardeşiniz, sevdiğiniz eşiniz de olabilir.
Birileri bence bu dönemde nasıl biliyor musunuz? Herkes size yaptıklarının hesaplaşmasını yaşayacak. İçinde belki anlatacak çevresine, belki de sizinle direkt yüzleşecek. Yani bir kişi değil sanki hayatınızda sizinle hesaplaşmak isteyen, size haksızlık yapan insanlar bir kişi değil galiba sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun, güzel kalbinize göre versin Allah. Hoşça kalın.